Hadi.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Krallığı'na hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Kadir Oynarsa HD'ye hoş geldiniz. Hamza ile birlikte şimdi oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz? Kafatopu oynuyoruz. Şimdi Hamza'nın yenip yenemeyeceğini bakacağız. Bu arada gelecek videolarımızda
Dost kanalımız Kanal Kadir Oynarsa HD.
Oynarsa HD.
HD işte.
Cahil. Cahil. Evet, gelen adam da
Kaybedecek. Gelen adam
kaybetmeyecek. Bayağı reis gibi duruyor. Sen de mal gibi duruyorsun şu an.
Poa. Oğlum ben kimim biliyor musun? Ben Sabri'yim, Sabri.
Oo. Oo, Sabri'nin kız kardeşi.
Fenerbahçeli Sabri.
Sabri'nin kız kardeşi. Sabri fena.
Al sana gol. Adama fake'li gol atarım ben böyle. Adam da bana fake'li gol atar. Kadir.
Efendim. Efendim.
Kadir Oynarsa HD.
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 Cahil herif seni.
Ya bak bu niye bana gol atıyor? Döverim ben bu adama. Al sana gol.
Adam reis reis. Adam reis.
Adama 4-3 yeniyorum.
Oo.
Bağırma lan o kadar. Apartman içindeyiz.
Oğlum ne apartmanı lan? Evdeyiz.
Ne evi lan, apartmandayız. <laughs> Bak ben bu adamı döveceğim. Gel gel buraya. Senin gözlüklerini kıracağım, gel buraya. Allah. Adamı köşede sıkıştırdım, dövüyorum.
Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne yapıyorsun ya?
Bize böyle yakışır mı ya? Bize yakışıyor mu Kadir?
Sana yakışmıyor. Sen reislerin reisi, malların malları, mal reis, Hamza.
Bak ben... Oğlum.
Hamza'sın. Nasıl olur bu?
Oğlum bak bu adam salak. Oğlum boş kaleye gol atamayan çocuk. Yok adam. Mal. Hangisi hangisisin? Hangisisin abicim? Bak hop kendi gol atacak.
Delik ayakkabı.
Attı. Attı, ben değil ha. O. Bak ben değil. Ben hemen oyalayayım ben bunu.
<laughs> Lanet olası herif. Bana neden bunu yapıyorsun?
Ha. Al sana. Uş. Oğlum bak böyle kimse kurtaramaz benim haricimde. Bak ben boş kale.
<laughs> Oha. Aferin lan. Aferin lan.
Artı 3, artı 30 saniye verdi.
Duaların olmasın.
Aferin sana kardeşim. Artı 30 saniye. Seninle 30 saniye daha mı oynayacağım? Hop. Ne oldu dandik?
Yani noob'larla oyun keyif.
<laughs> Bu bölümün adını ne koyacağız?
Noob'larla oyun keyif.
Yok lan. Ben bir keresinde bu adamlar oynamayı öğrenmeli dedim. Sonra her oynadığımda hep yeniliyordum.
Olsun olsun. Noob'larla oyun keyif. Noob'larla oyun keyif.
Ben öcümü aldım. O bir tane daha.
O zaman Uber noob'larla oyun keyif.
İnternetim alıyor. Oğlum ne oluyor lan orada? Bu dev adam geliyor.
<laughs> Yine gol atamadı.
Ve lan.
Gol yedi. Lan dev adam gol yedi.
İşte büyük kafa almanın dertleri.
Büyük kafa oldu mu gol yiyorsun. Aha adam beni yeniyor.
Ama şey
Ve adam beni yendi. Lan bak internetim çok kötüydü arkadaşlar. Kaybettim. Sizin için kaybettim arkadaşlar.
Şimdi bir round daha oynayacağız.
Yoksa ben kaybetmem.
Bu sefer ben oynayacağım. Değil mi Hamza?
Bu sefer Kadir oynuyor. Yani Kadir oynarsa hiç değil. Hadi oyna.
Şimdi ben nasıl oyun bu oyunu çok oynamadım. O yüzden
Bak. Sana göstereyim. Bak. Burada bir tane tuş geliyor bak. Bu.
biliyorum biliyorum, onları biliyorum ya.
He.
Çok oynamadım o yüzden. Ya biliyorum.
Bak ben burada ver bak. Ağzını kırarım seni ha, deli.
Oha.
Bak bu zıplıyor.
Biliyorum biliyorum.
Bu yukarıda vuruyor. He biliyor musun?
Biliyorum.
Adam sana gol atacak. Oo.
Eee,
Kaleye girdi ve girdi.
eee,
Bak internet az bir de.
Çok.
Vur. Kadir'e bak. Kadir benden güzel oynuyor vallahi bak.
Eee.
Şimdi bak internet.
<laughs> İnternet sorun.
İnternet.
Oh yeah yeah mama. Oh yeah. Oh yeah.
Sanki çok güzel oynamayı biliyor. Ya şimdi kendi gol atacak. <laughs> Gol mü?
<laughs>
Gol mü?
Amanız.
Loop 2-0 yeniliyor. Ben bile 14'e 12 ya.
Oğlum senin internetin kötü yoksa ben süper oynuyorum.
14'e 10. Hı hı. Senin tabletini gördük de hani. İnternete daha bağlanmıyor.
Oğlum nasıl bağlanmıyor lan? Benim internetim 5 çekiyordu. Seninki 0 çekiyor ezik seni.
En fazla 4 çekiyor oğlum.
Yo 5 çekiyor. Çat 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 malın evladı.
Oğlum 4-0 yeniyorum bir de benden güzel oynuyor. Arkadaşlar bir de ben kendi hesabımı Kadir'e veriyorum.
Ya internet
Bence ben kendi hesabımı Kadir'e vermiyorum.
ama ben de Clash Royale'de herkesi geçerim öyle diyorum.
Öyle demiyorum ben.
Ben öyle diyorum. Ben öyle diyorum. Aha adama bak.
O
Adamın azizliği. Adamın azizliği.
sen de kullan. Adamı dondur.
Çat. <laughs>
Salak çocuk kendi gol açacak. Son anda kurtardı.
Eee.
Attı bile. Oğlum boş yere kullanma lan, zaten kaybediyor. Bak bunu da gol yerse var ya.
Eee.
Kadir 7-0 yenecek. Ben sonra yeni baştan şey maç isteği yapacağım.
Oo nasıl attım ama nasıl attım ama. Ezik style'a.
Oğlum bekle lan bak ben şimdi ne yapacağım? Yeniden istek göndereceğim oynamak isteği.
Oo, oo.
Kabul edecek, ben ona ne yapacağım? 8-2.
Gol. Ezik.
9-2 ne kadar güzel oynuyorsun.
Ee, Oo.
Oo 9-3. Kadir ben böyle böyle yenilmez. <laughs> Oğlum her bir saniyeden gol yeme ya.
Bernotlarla.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım Kadir'in elinde alıp bu adamla %100. İstek göndereceğim. Kabul ederse süre uzar. Etmezse süre kısalır.
Tabii ki yine şey atacak. İsteği kabul edecek çünkü bir Ubernop bulmuş benim gibi. Siz olsanız kabul etmez misiniz? Ben olsam kabul ederim ama şimdi Hamza onu Aziz yapacak.
Hadi.
Papa.
Oğlum basmıyor. Heh.
Aha kazdım kaldı. Gel abicim. Ne oldu kardeşim? Sen bana artist mi taşıyorsun?
Sen de Sen de yenilirsen var ya oha derim.
Gel gel. Gel kardeşim bak şimdi izleyin arkadaşlar. Kadir'in yenildiği şeyi kim yenecek? Bir de adam çok lan tablet kastı. Oğlum basma lan.
Oha.
Basılı kaldı. Kadir tableti bozdun Kadir. Kadir tableti bozdun Kadir.
Sen cenabetsin.
Oğlum bak internet gidiyor. Kendiliğinden geri tuşuna basıyor. Bir de ben bu adamı yeneceğim.
Hadi Hamza sana <laughs> çılgın Hamza sana güveniyoruz.
Oy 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 bak 1-0.
Oo 1-1.
Nasıl 1-1 lan, ben hiç gol yemedik.
Oo 2-1.
Oğlum bak benim adam gitmiyor. Benim adam gitmiyor. Geldi lan geri gidiyor.
Hadi.
O özelliği seviyor.
Hadi. Hadi Hamza. Hadi Hamza.
Ha.
Hadi Hamza. Bütün paramı sana yatırdım.
Oğlum bir dursana ya.
Hadi.
Al. Oğlum bak bir yerinde dur lan. Ne ilerliyorsun?
Ya olmadı ya. İnternetin azizliğine uğruyoruz habire.
İnternetin azizliği değil, tabletin azizliği.
Bilmiyorum artık.
Hey, hey.
Hamza. Hadi Hamza yenersin Hamza hadi. Hadi.
O benim yenecek.
Hadi. 3-2 yeniliyorsun ama şu an Hamza.
Benim gibi bir kişi. Oğlum bak benim tablet... Lan tableti pok ettim verdin.
<laughs>
Oğlum ilerle.
Hadi Hamza hadi. Hadi yenersin. Hadi sen umudumsun.
Tak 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 tak. Hadi be bir gol geliyor ve gol. Lan ne oldu orada? Orada ne oldu?
Bilmiyorum.
Al sana 4-3. Al sana 4. Yok.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Herkese bay bay arkadaşlar. Bizim lobluğumuza bakmayın.
Hadi
Tablet çalışmıyor bu arada. Oğlum.
arkadaşlar yenildik ama yine de gönüller bizim.
Hadi bay bay.